Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Asgari ücret ve EYT açıklaması. AK Partili isim canlı yayında duyurdu. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu, katıldığı canlı yayın programında, asgari ücrete ek zam gelecek mi? EYT'de son durum nedir? Sorularına yanıt verdi. Milyonlarca vatandaşın merak ettiği, asgari ücrette ek zam ve EYT'de son dakika gelişmesi ile ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Katıldığı canlı yayın programında, Temmuz'da memurların maaşında artış olacak mı sorusuna yanıt veren AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu şunları söyledi. Temmuz ayında toplu sözleşmemiz yapıldığı zaman ilk 6 ay için %5, ikinci 6 ay için %7 oranın artışımız ve üzerinde enflasyon farkı verilecekti. Temmuz ayında bu hesaplamalar baştan yapılacak. Aralık sonunda tekrar yapıldığı takdirde muhakkak artışlar olacak. Bu süreç daha çok emekli maaşlarını ve tazminatlarını etkileyen bir süreç ama maaşlara da yansıması olacak. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT için de düzenleme yapılıp yapılmayacağını açıklayan Sarıeroğlu, biz sosyal politikalara seçim odaklı değil, sahada beklentiler odaklı yolumuza devam ediyoruz. Bakan Bey masada dedi. Muhakkak bir yol haritası vardır diye düşünüyorum, ifadesini kullandı. Sarıeroğlu, asgari ücrete ara zam beklentisine de değindi. Bu konu yasal düzenleme ile belirlenmiş hususlar, nasıl toplanacağı belirlenmiş. Bu konuyla alakalı değişik bir durum olursa Çalışma Bakanımız tarafından kamuoyu ile paylaşılır. Ağzımızdan çıkacak herhangi bir yanlış kelime birçok kişiyi beklentiye sokabilir. Çalışma Bakanımız bu konuyla ilgili bir ilerleme olduğu takdirde onun tarafından kamuoyu ile paylaşılacaktır. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.